Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomu çektiğim için arkadaşlar şöyle bir Mortis videosu çekmek istedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mortis'le full kaçarak oynamaya çalışacağım yani. Bakalım Mortis'le kaçarak nasıl oynanır arkadaşlar. Bu videoyu sizlerle tam 2 like bekliyorum. Eğer 2 like atarsanız daha güzel videolar sizi bekler. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Bu da bu yan hesabım, ana hesabım değil. Yani güzel videolar da getirdim arkadaşlar. Yani ilk bir video Mortis'le çekmek istedim.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar hiç kimseye dalmayacağım.
Back on the grind.
Yani tek kutu kırmak da olmaz. Kutu kırmak da yok. Hiç yani hiç kimseye dalmayacağım. Kutu veya da kırmayacağım. Pusmayacağım yani. Full kaçarak oynayacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar ne bileyim ya, biraz böyle kupa kasabilir miyim onu göstereceğim arkadaşlar size. Bu kupa kasma falan taktiği değil. Sadece Mortis'le kaçarak nasıl oynanır onu göstereceğim yani. Kaçarak nasıl oynanır değil. Böyle sadece kaçacağım yani. Bir şey yapmayacağım. 9 kişi kaldı. Evet. Full kaç ya, ne güzel. Hiç kimseye dalmıyorum kesinlikle. Kutu veya da kırmıyorum. Şu an artık kupadayız. Bunlar böyle öldürüyorum. Biraz arada gezinirsem ölürüm bence. Yani zaten şu an onu alacak mı? Öldüğünüzü biliyordum ama alamadığım için öldüremiyorum maalesef. Sen arkadaşlar yüklevi almak var. Yani adam ölürse ben yüklevi alıp kaçabilirim. Yani o var arkadaşlar bir tek. Yani şuradan açalım. 4 kişi kaldı. 5 kupadayız şu an. 3 kişi kaldı. 6 kupa alacağız. Ya şey sıkıntı ya. Şöyle bayağı sıkıntı. Ne oldu inşallah ki şeyi dalır da.
Dashingly handsome.
Kaçtım. Abi inşallah şeye dalar da ilk. Abi bana gelecek bence. Ama şansım kalmadı diye düşünüyorum.
You fiend! Gloom and doom!
Ama en azından böyle bir 6 kupa aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta. 6 kupa aldık. Bayağı iyi oldu. Tabii arkadaşlar ben bu Mortis'i oynamayı çok arkadaşlar yani Böyle video olsun diye böyle yapıyorum yani. Yoksa Mortis'te yani böyle oynamıyorum artık. Kıyıyorum da.
I bring you the gift of darkness.
Kırıyorum herkese falan dalıyorum. Öyle de size getirdim yani. Hiç böyle kaçarak oynamıyorum ben. Sadece videoya özel oyun oynayacağım şimdi. Bak şu kutuyu kıracaktım. Ama kıramıyorum. Bunu da alamıyorum. Hayır. Var mı şurada adam? Var mı şurada? Oh. Şu an beleş. Bunları alabiliyorum. Tek bunları alabiliyorum. Sanki Allah bizi kaçırsa şöyle bir kadar. Facecam bayağı büyük mü ya? Biraz küçültsek mi şöyle? Daha çok küçük oldu lan bu. Ne oluyor lan? Facecam. Facecam kafayı yedi arkadaşlar.
I'm mortified.
Lan Facecam. Facecam kafayı yedi. Neyse facecam'siz devam edelim arkadaşlar. Mecbur. Facecam'siz devam edeceğiz mecbur arkadaşlar. Çünkü facecam bayağı kafayı yedi. Evet şu an 5 kişi kaldı. 6 kupadayız yine.
Dashingly handsome.
Şimdi abi ya bayağı kaç kişi kaldı? Şu an 5 kişi kaldı. Lan kaç kere kırdım şu 5 kişi kaldı ya. Hala 2 kupadayız. Şu an 2 kişi daha, 3 kişi daha ölürse bayağı artı 8'deyiz. Birinci olmak şu an direkt imkansız yani. Direkt adam ya adamın büyük ihtimalle gaz ölmesi lazım.
Back on the grind.
Ama gaz ölmez. Bence beni sal direkt sen. Direkt sal beni ya. Benimle hiç uğraşma. O zaman dalmıyorsun şu an. Bak kesin üstündeki çalıda bekliyor orada şu an. Abi. Aha kapışıyorlar kapışıyorlar. Şimdi bunu nasıl kazanacağız? Evet. Ben öldüm şu an. Bir emoji atayım da abi. Şöyle. Şöyle 6-8 aldık bu sefer de çok iyi. Neyse bir şey oldu. Şöyle bir el daha girelim ya.
I am a creature of the night.
Yakalamıyorum ya. Primo kısım ben alayım mı? Öyle bir şey yapabilirim. Yok alayım ya. Kutuyu lan kırsaydım gitseydim çok iyi olurdu ama. Primo kesin bırak Primo. Şu an Şimdi orada olmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar kazık atmam yasak değil. Tek adamı vurmam, bir tane bile vursam yasak direkt, yani hiç vuramam. Tabi yanlışlıkla vursam da artık ona da bir şey demezsiniz inşallah. Yani yanlışlıkla vursam bir şey olmaz. Abi kaçalım. Ulan. Aa, o beni kestik şu an. Aa, öldü. Aa, kaç. Abi. Çok kötü oldu. Ay şimdi beni bayağı sıkıştırdı. Neyse ya, bayağı artık da bayağı artı aldık.
I am a creature of the night.
Şimdi de bu
Dashingly handsome.
Salman da böyle yıldız güçlü oynamak bayağı iyi ya. Allah şöyle bayağı iyi ya. Ama o Mike'ı öyle bir dalmak isterdim ama. Ya beni bırakır mısın? Yok, beni bırakmayacak, ben şuradan kaçayım. Mike'ı biraz korkutalım mı? Ama da tabii ki de alamayacağım. Ya korkutuyorum şu an. Sırf korkutuyorum. Ya o 9. olmak istemiyor, biraz kaçıyor. Hani pusabilirim ama pusmayacağım. Yani pusmak istemiyorum. Aha, sıkıştırdım geliyor. Sıkıştırmadı. Niye öyle şey yaptı? Ben şöyle kaçayım. Kaç lan. Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım.
You fiend!
Çok vuruyor bu. 759 ne bu? Mike gözümü korkutuyor. Şu an dalıp öldürebilirim ama dalmam yasak. Bak. Sıkıştı ya. Şöyle göstereyim. Göstereceğim. Mike gider misin? Tamam. Dalmayacağım imkansız. Yani dalabiliyor musun? İmkansız falan değil ama video olduğu için dalamam.
Dash and destroy!
Hop.
No!
Bence öldüm ya. Aha. Öldü, şu alabilir miyim? Alabilirim yok abi. Şu Mike'ı nasıl kaybettim? Kesin. Ben şu an abi öldürebilirdim bence ya. Bence öldürebilirdim de şu an dalmayacağım tabii ki de.
Abi Mike yapma ya. Yok sıkıntı değil.
Destroy.
Alabilirim de şu an bunu ama abi. Yani kabul, yani vurmak yasak. O yüzden yapamayacağım şu an. Ve gazı öldüreceğim bunu ben. Yok beni öldürdün mü? Ya vurdum lan. Abi vurmak istemiyorum sana.
How dare you?
Abi öldüm. Ya imkansızdı ya Michael'la burada. Son elimize girelim abi. Son. Son elimizde girelim, sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu videoya 2 like atarsanız sevinirim.
Have much fear, Mortis is here.
Ne yapayım bu arada? AFK çok zor lütfen. Yani zor derken gazölü de o yüzden ikna oldum. Yoksa ben olmam. Hadi. AFK mısın değil misin? Bir karar ver artık ya. Sürekli bir hareket ediyorum, bir duruyorum. Bak AFK mısın? He? AFK AFK lan bu.
Dashingly handsome.
Bu interneti kötü kesin ha. Bu net interneti kötü. Öldün. Vursana bana bir tane. Vallahi ben şükünü alacağım şu an. Arkadaşlar Michael vurdum yanlışlıkla bir tane ama yani ona bir şey demezsiniz inşallah.
Slice and
Yani yanlışlıkla vurdum orada Michael'ı. Bayağı gazdakileri kaçmak için vurdum yanlışlıkla. Yani vurmadım bile. Kaçacaktım. Kaçarken vurdu. O yüzden. 3 kişi kaldı. Hadi son elimizde bir ikinci olalım da. Birinci olamam. İmkansız zaten. Hatta şu an olursa vurabilsem bile alamam bence. Bayağı zor. Aa kesin. Bak o iPhone bana atlayacak. Atlarsa bana ya. Lütfen o Edgar'ı al. Aa gaza geldi. Aa daha bir de Takım olmayı deneyeceğim.
Back on the grind.
Abi ölür mü lan? Vallahi imkansız. Ya ben de ölürüm.
Evet, Mortis öldürdüm.
Handsome. Mortis the Mortal.
Maalesef öldü. Yani son elimizi kaç kupa kastık bilmiyorum, kupa kadar kastık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
I am a creature of the night.
29 kupa kastık. Bu videoyu size 2 like istiyorum. Eğer 2 like atarsanız yani videolar, bayağı videolar çekmeye devam edeceğim. Şu an bu ilk videomdu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.